Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere güzel bir hediye ile geldik yine. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel. Bizden yapacak olduğunuz 50 lira üstü bütün alışverişlerde kargo ücretini biz karşılıyoruz. Bu da Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne özel olsun istedik. 50 lira üstü alışverişlerinizde kargo ücreti bizden arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Kargoyu biz karşılıyoruz. Yani 200 lirayla sınırlamadık bunu. 9 Mart'a kadar geçerli. 9 Mart'a kadar geçerli. 50 lira üstü yapacak olduğunuz bütün alışverişlerde kargo ücretini biz karşılıyoruz. Şimdiden Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlar, sağlıklı günler dilerim.